Herkese merhaba arkadaşlar, ben Erkan. Bugün sizinle birlikte evi yenilememize devam ediyoruz arkadaşlar. Ee, hemen videomuza geçmeden önce like atıp abone olun ve bildirim açmayı unutmayın arkadaşlar, lütfen. Lütfen. Ee, gözlerimi gerçekten kapattım şu anda elimle birlikte, hem de gözlerim kapalı. Gerçekten kapattım. üçe kadar sayacağım. Abone olup bildirim açmayı ve bir abone ol. Hadi bakalım. bir, iki, üç. Yapmışsın umarım. Hemen videomuza geçelim. En son e, ne yapmıştık? Tabii ki de kedimiz olmuştu. Kedi nerede? Kedi nerede? Güzel bir soru. Şimdi kedi nerede kedi? Kedi. Kedi. Bir dakika, kediye bakmam lazım ya. Kedi nerede? Böyle bir yak. Bunda mı yakılıyor? Burası açık mı şu anda? Açıkmış. Of, nerede kedi? Kedi. Şuraya kaçmasın da. Kedi. Kedicik. Kedi yok. Şuraya bakmadık. Banyoda da olamaz yani. Değil mi? Aynen. Şuraya sıkışsa çok kötü olur ha. Neyse ya, aman. Gezinir etrafta. Bugün e, devam ediyoruz benim. Hemen işe geç. Hemen iş. Parası var mı bizim? Paramız varmış ama yetmez. En az üç yüz elli liraya varmış. Gel, o zaman bununla başlıyoruz. Kesin üç oda şey yapacağım. Temizleyeceğim. Ah bak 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 bak. Bak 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 bak. Görüyor musun ya? Tahmin etmeyi görüyor musun? Aa, lütfen burayı yapmayayım. Oh tamam, burayı yapmayayım. Kapıdan girmek kötü. Ben buradan gireceğim. Kir temizle peki. Ko- kolay. Ayarlara gel. Ay, öğrenme kılavuzuna. Ben zaten öğrendim abi. Ben zaten biliyorum. Hmm, başka burada var. Ya burayı nasıl görmeyeyim ya? Ciddi misin? Burayı nasıl görmeyeyim? Ama gerçekten zor yere saklanmış oyun. Oyun! Çok zor yere saklıyorsun kirlilikleri. Altımda da var şu anda. Ha, buradaymış işte.
Kesin bunun altında da var da. Hadi neyse. Hadi neyse. Bir tane kaldı bak. Bir tane kalınca en zor abi. Nereden bulacağım ben şimdi? Bir tane kalınca en zor oluyor. Nerede bulacağım? Nerede bulacağım? Nerede bulacağım? Şu halının altında kesin de. Bak şuraya bir bakayım. Burada yok. Buraya aldım. Oyunun bug'unu hiç sevmiyorum. Bu nasıl bir bug ya? Koltukları falan çekiyorum da yok. E nerede kirlilik? Geç git ya. Ya nerede? Ya aman. Bug'a bak. yedi tane kirlilik varmış. Abi bu ne ya? Bira mı içiyorsunuz? Tövbe estağfurullah. Başka kirlilik göremiyorum ben çöp at derken. Oha yani ya. Şaka mısın? Başka çöp atılacak görmüyorum. Oha. Ya abi oralarda koymayın artık. Çok zor yerler koyuyorsunuz. Fayans yapacakmışız. Allah. Oku, okudum duvar fayansı. Sarı mavi. Fenerbahçe kesin bu şey. Oralar bir de macun yap. Oh başka? yirmi iki tane kirlilik. Yok deve. Bitmez ki. Bitmez cidden bitmez. Bitmez ki. Arkadaşlar ben bir kirlilikleri bitirip geliyorum. Evet arkadaşlar kirlilikleri bitirdim. Hemen devam ediyoruz. Sarı mavi duvar fayans. Ben direkt fayans alacağım. Macun yapamam. Duvar fayansı. Sarı mavi duvar fayansı. Sarı mavi. Sarı mavi duvar fayansı. <laughs> Arkadaşlar ben şuralarını o zaman macunlayayım. O zaman geleyim. Evet arkadaşlar geldim. Her yerine macunladım. Şimdi e, sarı mavi duvar fayansı diyordu. Sarı mavi duvar fayansı al. Bu arada o sürdüğü, ilk önce oradaki sürdüğü şey ne dersiniz? Yapışkan bir şey sürüyor ve uyguluyor her yere.
Ay. Unuttum. E alt çift mutfak dolabı. Alt çift mutfak dolabı. Ben do- şimdi mutfağın nerede olduğunu nereden bileceğim? Mutfak yerini. A alt çift. Al buldum buldum. Allah buldum ha. Hadi hadi alt beş çekmeceli mutfak dolabı. Alt beş çekmeceli mutfak dolabı al. Al. A üst çift mutfak dolabı. Üst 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 çift mutfak dolabı al. Al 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 hızlı hızlı. Çekmeceli mutfak dolabı üst. Çekmeceli mutfak dolabı. Çekmeceli. Çekmeceli. Üç çekmeceli mi? Ha üç çekmeceli tamam bu. Yaptım. Lavabo mutfak dolabı. Lavabo mutfak dolabı. Al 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 al. Hızlı hızlı hadi. Ne? Davlumbazlı üst mutfak dolabı. Davlumbazlı üst mutfak dolabı. O neyse? Davlumbazlı üst mutfak. Allah davlumbazlı. Davlumbazlı. Hah üst mutfak dolabı. Al yavrum. Yan çekmeceli çamaşır makinesi. Yan çekmeceli çamaşır makinesi. Çamaşır makinesi. Yan çekmeceli çamaşır makinesi. Çamaşır makinesi nerede? Arkadaşlar ben çamaşır makinesini bulup geleyim. Çünkü yok. Arkadaşlar yan yüklemeliymiş. Hemen buldum onu, buraya koydum. Yuvarlak mutfak masası. Yuvarlak mutfak masası buradan aldım. Yuvarlak mutfak masası. Yuvarlak mutfak masası. Yuvarlak mutfak masası burada burada burada. Yuvarlak. Aha buldum. Aha da buldum. Aha da buldum. Al. Yemek sandalyesi. Yuvarlak tüplü duvar lambası. Yuvarlak tüplü tüplü dur.
Yuvarlak duvar lambası. Yuvarlak tüplü duvar lambası. Yuvarlak tüplü. Nereden bulacağım arkadaşlar? Ya aman görevi tamamlayacağım ya. Oha, kaç para veriyorlar? Geç. Geç. Kaç para verdiler bana şu anda? Kaç? Oo. Para bana yeter daha artar. Kedicik nerede kedicik? Kedicik. Kediciyi bir bulalım ya. İsmi ne olsun? İsmi. İsmini koymadık. Ne? Yok ya. Hmm, Tekir. Tekir. Kedi demek. Tekir neredesin? Ya Tekir nerede arkadaşlar? Tekir bak kemiğini aldım. Bak bak kemiğini aldım. Gel. Gel bak bak. Daha güzel yere koyacağım. Gel. Gel salona koyacağım. Gel. Al koydum gel. Ya nerede bu kedi ya? Kedi yok arkadaşlar. Bir tane daha kedi alalım mı? Alsam mı ki? Bir tane daha kedi. Aa, papağan alabiliyorum. Ama uçmaz ya. Kafesinden çıkmaz. O zaman bir anlamı kalmaz. Bir tane daha kedi almayayım ya. Papağan alacağım. Papağan aldım. Woohoo! İsterseniz bir tane daha kedi alabilirim. İsterseniz. Bunu nereye koyayım? Dışarıya koyabiliyor muyum? Koyamıyorum. Niye? Niye koyamıyorum? Hı? Niye? Buraya koysam? Buralara koyabiliyorum. Şuraya koyayım o zaman. Lan bu ne kadar tatlı. Ay ben seni yiyeyim. Neyse tamam. Arkadaşlar bu video bu kadar olsun. Param iki lira kaldı. O zaman bu video bu kadar olsun. Hala abone olmadıysanız e, abone olup bildirimleri açmayı, kendinize bakın. Hoşçakalın. Bye bye.